Merhabalar, sizlere arada sırada bazen dizi bazen de film yorumları yapıyorum. Devam etmeden önce bu ve benzeri bölümlerden haberdar olmak için beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Çana tıklarsanız bildirim gelir. Tabii ki katılmak isterseniz katıldan katılabilirsiniz. Hype puanlarınızı kullanabilirsiniz ve basitçe beğene basabilirsiniz. Bugünkü konumuz Andor'un ikinci sezonu. Star Wars'un biliyorsunuz Andor diye bir serisi var. Ben bayılıyorum. En sevdiğim seri. Benim için Mandalorian'la kapışacak bir seri. Çok önemli bir açığı kapatıyor Star Wars evreninde. Hatta şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz Skeleton Crew diye bir dizi de vardı. Ona çocuk dizisi demiştim. Ya da çocuklara yönelik demiştim. Bu yetişkinlere yönelik Star Wars. Çünkü bunda aksiyon nispeten daha az, konuşma daha çok. Ama işte bu konuşmalar da derinlik katma açısından Star Wars evreninde önemli. Çünkü Andor'un geçtiği dönem orijinal üçlemenin dönemi. Dolayısıyla oradaki açıkları kapatıyor. Zaten son üçleme işte Mandalorian'la birazcık anlam buluyor. O da oradaki bazı şeyleri kapatıyor. Orijinal üçlemede hangi eksik vardı da kapatıyor derseniz de o da şu. Şimdi imparatorluğun kötü olduğunu biliyoruz ama imparatorluk niye kötü kısmı birazcık boştur. Diyeceksiniz ki ya adamlar daha ilk filmden ölüm yıldızıyla gezegen patlattı. Milyarlarca insan öldürdü. Yetmez mi? Yetmiyor. Diyelim ki 5 milyar insan öldü o gezegende. Bunun etkisini biz kavrayamadığımız için o kadar çok etkilenmiyoruz. Halbuki bir tane insanın ölümü gösterildiğinde ya da çektiği ızdırap gösterildiğinde etkileniyoruz. Orijinal filmlerde bu yoktu. Yani imparatorluk tek tek bireylere ne yapıyor, ne kötülük yapıyor ya da işte imparatorluğun kendisinin aslında hani bir cumhuriyetten imparatorluğa dönüşmüşlük var. Biz o dönüşümü ilk filmlerde görmedik. Yani cumhuriyet kısmını biz hiç bilmiyoruz. Direkt imparatorlukla girmiştik. İşte o imparatorluk dönüşümünü de zaten bunun etkilerini de görüyoruz. Gezegenlere yapılan baskıyı görüyoruz, insanlara yapılanları görüyoruz, çökmeleri görüyoruz. Hatta insanların bazen hayatına bazen ürettiklerine çöküyor imparatorluk. Ve işin ilginç tarafı bunun bir kısmı aslında ta ilk bölümde, yani 4. bölümde Star Wars'un ilk filminde var ama Lucas onları kesiyor. Lucas zaten genel olarak politik kısımları tempoyu düşürüyor diye genel olarak kesiyor. Yani önceki üçlemeyi de, yani ilk gerçek 1, 2 ve 3'te girdiğinde onun da içinde politik kısımlar var. İşte hatta Rebellion'ın yani isyanının ilk kurulduğu toplantı vesaire var. Onların da hepsini kesiyor. Biz bunları sonradan öğrendik. İşte kesilen yerleri izleyince öğrendik. Tempoyu düşürüyor diye Lucas hepsini kesiyor. Ve ortaya aksiyon ağırlıklı bir film çıkıyor. İlk Andor'u izlediyseniz direkt zaten bunu da izleyeceksiniz. Andor'u hiç izlemedim ben diyenler hemen birinciyi izlesinler ve ikinciyle devam etsinler. Zaten bu son Rogue One'a bağlayacak ve konu kapanacak. O nedenle 2 sezonluk bir dizi zaten bu. Çok fazla da bölümü yok. %100 tavsiye ediyorum. Şimdi bundan sonra biraz spoiler yapacağım kısım geliyor. Karanlık bir dizi bir defa. Hani Rogue One'da gördüğümüz karakterleri görüyoruz tekrar. Hatta bazıları sezon 2'de de geri dönüyor. Sonunu da biliyoruz. Hani Rogue One'ın sonunda ne olduğunu da biliyoruz. Hiç olmazsa oraya gidene kadar mesela Ölüm Yıldızı'nın yapılma aşamalarını görüyoruz ki çok etkileyiciydi ilk sezonda. İnsanların hapishanelerde aslında ölüm yıldızını yapmak için parça ürettiklerini görmemiz gibi güzel detayları vardı. Burada da devam ediyor Ölüm Yıldızı projesi. Paralelden ilerleyen hikayenin bir tanesi o. İşte onun hatta başındaki Krennic, onu burada daha fazla göreceğiz. Rogue One'da da görmüştük ama burada artık daha hani mikro kısmında, yönetim kısmında neler düşünüyorlar, o kaynakları çökme yöntemiyle nasıl elde ediyorlar, gezegenleri nasıl sömürüyorlar, hepsini tek tek görüyorsunuz. Ama bunlar işte aksiyon değil, bunlar konuşarak, planlayarak ilerleyen şeyler. Dolayısıyla çocuklara yönelik değil, sıkılırlar. Çok az aksiyon var bu manada. İkinci sezon 3 bölümü birden vererek başladı. Dolayısıyla ben hani sezon 2 bölüm 1'i söylemiyorum. 3 bölüm izledim. 3'ünü de aslında yuvarlak olarak size anlatıyorum. İyi başladı. Aksiyona döner mi diye bir endişemiz vardı. Çünkü birincisine gelen eleştiriler ilk sezona biraz aksiyonlu, işte yavaş ya da yavaş ilerliyor şeklindeydi. Temposu açıkçası aynı gibi geldi bana. Çok fazla aksiyon yine yoktu. Olan kısımlar iyiydi ama hani hiç sırıtmıyordu. İlk 3 bölümde iki taraftan da bir hazırlık görüyoruz. Birincisi işte Krennic geliyor ve Krennic sayesinde Ölüm Yıldızı'nın planlama aşamalarını görüyoruz. Bunun için neler feda edilecek, kimlere çökülecek, bunun toplantıları, gizli toplantıları yapılıyor. İsyan tarafında isyancıların gelişimi var ama orada işte Cassian Andor'un kendi kişisel gelişimini de görüyoruz. Ek olarak diğer taraftan politik kısımda Mon Mothma'nın bölümü var. Onun da işte kızını evlendirdiği bölümde bir sürü hikaye dönüyor, bir sürü entrika dönüyor. Politik kısmı biraz daha oradan takip ediyoruz. Çünkü bir yandan da isyanın kurulması, organize olması ve para akışı önemli. O meseleleri çözmek için klasik aslında işte kızını evlendiriyor. İstemese de başka birisiyle, zengin birisiyle güç birliği yapıyor. Bunun gibi hikayeler oradan gidiyor. Şimdilik nedeni çok belli olmasa da Cassian Andor'a bir görev verilmiş. Bir tane TIE Fighter, yeni bir TIE Fighter kaçırması gerekiyor. Fakat o TIE Fighter kendisinden anladığımız kadarıyla aslında o değil. Hani biraz sürpriz oluyor. Daha beklediğinden daha gelişmiş bir TIE Fighter'la karşılaşıyor ve onu çalıyor. Tabii hikayenin akışına izin vermek için ve bir takım olayların diyelim akışına izin vermek için Andor'un birazcık vakit kaybettirilmesi gerekiyor ona. Yani hemen görevi tamamlayıp gezegene giderse bazı olayların gelişmesine mani olmuş olacak. O nedenle ona bir oyalama bölümü yazmışlar. Bunu beğenmeyenler olmuş. Çünkü orada hani onu oyalamak için bulunan karakterler aslında onlar da hani bir çeşit isyancı kolu, yanlış anlamadıysam. Onlarla karşılaşıyor. Karşılaşmaması gerekirken onu yavaşlatıyorlar biraz. İşte oradaki karakterlerin çok boş olduğuna dair eleştiriler vardı. Çok böyle karikatürize edilmiş salakça karakterler olduğu aslında yazılmış. Doğru, öyleler ama bunun bilinçli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü orada birazcık şeyi görüyoruz. Mesela isyancılar bu olayların en başında çok dağınıklar. Kendi kafalarına göre takılıyorlar. Belli bir liderleri yok. Hatta Birazcık sıkışınca kendi aralarında bile kavga ediyorlar. Bu hatta Rogue One'a kadar da değişmeyecek. Orada bile biz bunu göreceğiz. Bizim Kurtuluş Savaşı'mızda mesela Kuvayi Milliye Birlikleri var ama bu birlikler dağınık. Halbuki karşıda düzenli ordu var. İşte ne yapılıyor? Bütün o birlikler birleştirilip Türk ordusu da düzenli ordu haline gelip düşmanın karşısına çıkıp yeniyor. İşte burada aslında o aşamaları görüyoruz. Şu anda hepsi çok dağınıklar. İleride bir Rebel Alliance kurulduğunda düzenli orduları da olacak. O kadar ki işte Death Star'a ordu halinde gidilecek. İşte o dağınıklığı biraz burada gösteriyor. Yani her isyancı hücresi ya da potansiyel hücre diyelim aynı bilinçte değil. Burada Andor'la zaten onların arasındaki farkı görüyorsunuz. Liderleri olmadığı için, merkezi bir otorite falan da olmadığı için birbirlerine çok hızlı bir şekilde düşüyorlar. Plan program yok. Çok akıl da yok aslında. Çünkü böyle belli ki bunlar o evrenin cahil cühela tipleri bir şekilde bir araya gelmişler. Ama işte yönlendiren olmayınca da ne yapacaklarını bilemiyorlar. Bu hikaye aslında nereden nereye gelindiğinin hikayesi olduğu için hem imparatorluk tarafında hem de işte isyancılar tarafında. Tabi ilk aşamada isyancıların böyle ilkel gözükmesi, plansız programsız gözükmesi gerekiyor aslında. Onu başarmışlar. Tamam, karikatürize olmuş biraz, bu kadar da aptal olunmaz diyorsunuz belki ama yok öyle işte. Bu da Andor'a işte 3 bölüm boyunca bir fren koyuyor. Böylelikle arkadaşlarıyla hemen buluşamıyor. Biz de o sürede arkadaşlarının başına gelenlerden aslında imparatorluğun baskıcı kısmını görüyoruz. Daha sonra tabii Andor kaçıp TIE Fighter'ı alıp ekiple buluşuyor. TIE Fighter sekansları da işte bu 3 bölümün ana aksiyon kısmını oluşturuyor. Bence gayet güzeldi. Böyle CGI ile gerçek setin karışımını bence çok güzel yapmışlar. Hiç sırıtmıyordu. Yani filmlerin bütçeleri yok bunlarda ama gayet film gibiydi. Eski bir Jedi olduğundan şüphelendiğimiz Luthen karakteri de yine geri dönüyor ama onun çok fazla aksiyonu yok. O yine Mon Mothma'nın yanında birazcık yancılık yapıyor. Yine kritik bir anı var tabii ki ama aksiyon da yok. Daha çok onun çırakları iş hallediyor bu bölümlerde. İleride değişecektir diye tahmin ediyorum. Uzun lafın kısası sezon 1'de beğendiğimiz her şey harfiyle bence de devam ediyor. Oyunculuklarla ilgili de pek bir sıkıntım yok. Görsellikle ilgili bir sıkıntım yok. Hatta burada birazcık daha bütçenin arttığını ben hissettim. Bunu da şuradan anlıyorsunuz. Genellikle bütçe daraldığında ya da zaman sıkışıklığı olduğunda setler ufalıyor. Burada planlar daha ferah, birazcık da gezegenler nedeniyle daha büyük alanlarda geçiyor meseleler. İlk sezonda bıraktığımız bütün karakterler aynen devam ediyor. Rogue One karakterlerinin de zaten yayınlanan trailerlarda başka karakterlerin de geri döndüğünü biliyoruz ama göstermedikleri geri dönüşler olacağını da düşünüyorum. Bence her şey yolunda gidiyor. Bittiği zaman üzüleceğiz çünkü Star Wars aleminde bir daha böyle hani karanlık temalı bir dizi görür müyüz bilmiyorum. Bir ihtimal şu var. Bunlar eğer son üçlemeyi bize unutturmak istemiyorlarsa orada biliyorsunuz bir kötü taraf imparatorluk değil, First Order. O First Order'ın da imparatorluğa benzeyen bir yükselişi var. Biz onu da hiçbir şekilde görmedik. Kitaplarında var. Kitaplarında hatta Andor'daki kadar karanlık. Hatta belki daha karanlık bir yükseliş var. İleride belki o tarafın yükselişini, yani First Order'ın yükselişini anlatan karanlık bir seri gelebilir ama Yapmasalar daha iyi olur. Çünkü o son üçlemeyi unutmak daha iyi bizim için. Evreni derinleştiren şeylere de ihtiyaç var. İşte Andor bu eksikliği mükemmel şekilde kapatmış olacak bittiğinde. İzlemenizi şiddetle öneririm. Disney'de biliyorsunuz. Şu anda Türkiye'de de yayında. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.